Kolon kanseri erkeklerde ve kadınlarda elli yaşından sonra görülme sıklığı dünyada ilk beşte yer almaktadır. Bu yüzden tarama ile önlenebilir kanserler arasında bulunan kolon kanserini tarama programlarını almış bulunmaktayız. Kolon kanseri riskleri ailede kolon kanserinin olması, yüksek karbonhidratlı ve yüksek yağlı beslenme, liften az e, gıdalarla beslenme, özellikle fast food tarzında beslenmelerle e, çok ciddi derecede artmaktadır. Hastalarımıza kolon kanseri taramalarında kolon polibinin olup olmadığı tespit edilip bunların çıkarılması şeklinde e, hastalarımızın takiplerini gerçekleştirmekteyiz. Kolon kanseri tespit edilen hastalarda ise erken dönemde müdahale ettiğimizde sadece ufak tefek ameliyatlarla işler çözülürken ilerleyen kanserlerin tespitinde kemoterapi ve radyoterapi gibi uzun ve meşakkatli tedavi periyotları da hastalarımızı e, beklemektedir. Kolon kanseri taraması elli yaş üzerindeki her hastada hiçbir şikayeti olmasa bile kırk yaşın üzerinde ailede kolon kanseri olan hastalarda e, yapılmaktadır. Bunun dışında e, makattan kanaması olan, kilo kaybı olan, uzun dönem demir eksikliği anemisi olan hastalarımızda mutlaka kanser taramasını yapmaktayız. Bu hastaların kanser taraması ile birlikte ayrıntılı değerlendirmeleri de yapılmakta ve kanser dışındaki diğer hastalıkların tespiti ve tedavisi de aynı seanslarda gerçekleşmektedir.